Anne. Of. Anne. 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 Anne banyoda mısın? Anne. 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 Anne neredesin ya? Neredesin? Anne. Anne. Ya anne neredeydin ya? Neredeydin? Çok korktum.
Anneciğim tamam. Buradayım. Geç içeri anlatacağım.
Seni dinliyorum anne.
Dünkü yere gittim. Sordum. Gece burada yaralanan biri oldu mu diye.
Anne ya yakalansaydın? Ya götürselerdi seni? Ya niye gittin oraya, niye?
Anneciğim merak ettim. Hastaneye götürmüşler. Ama durumu belli değil. Bak anneciğim. Eğer ona bir şey olursa, yani ölürse... Bak ben katil olurum. O yüzden şimdi gidip benim teslim olmam gerekiyor.
Hayır anne. Anne hayır. Bak senden tek bir şey istiyorum. Lütfen teslim olma. Asla anne ne olur.
Anneciğim ne olur anla beni.
Anne. Lütfen.